Adın ne güzel kızım senin? Adın ne?
Daniel. Daniel ليش اسمه؟
Kızım üzülme.
ليش اسمه؟
Üzülme kızım, üzülme. Ailemizin çok acı bir dramı var. Deprem yıktı aileyi, babayı, kızlarını kaybettirdi. Ee, siz Maraş depreminde kocanızı kaybettiniz, kızınızı kaybettiniz.
Evet. Evet, o da kızım.
Kızınız kaç yaşındaydı?
Aynen öyle. on yaşında.
on yaşında.
Hı hı.
Enkazdan çıkardılar sizi.
Hı hı.
Ee, çocuklar?
Beraber, hep beraber zaten.
Hep beraberdiniz.
Evet.
Allahu Ekber. O olayı atlatmak için Ankara'ya gelip Keçiören'e yerleşiyorlar. Bu sabah evdeki prizden dolayı bir yangın çıkıyor. Allah'tan çocuklar, anne evde yok. Yangını komşular, esnafımız duyuyor ve itfaiye geliyor ve itfaiye müdahale ediyor. Şu anda evleri hiçbir şekilde kullanılmaz durumda. Zaten ailemiz de bizim takipli yetim ailemiz. Açıkçası sokaktalar. Acil olarak ailemize bir ev bulup eşyalarını dizerek yerleştirmemiz lazım. İki kız, bir oğlumuz var yetim. Deprem yıktı aileyi, babayı, kızlarını kaybettirdi. Tekrar buraya geldiler ve burada da evlerin yanarak maalesef hiçbir şeyleri kalmadı. Değerli yardımseverler, acil desteklerinizi bekliyoruz. Gelin bu aileye sahip çıkalım. Bu yetimlerimize sahip çıkalım. Allah hepinizden razı olsun.